Günü. Evinde hayvan besleyenlerin en büyük problemlerinden biri onlarla toplu taşımada seyahat edememekti. Şimdi o sorun çözüldü. Artık onlar da toplu ulaşımı kullanabilecekler ama tabii öyle tamamen serbest değil. Bazı önemli kurallar, detaylar var. Gelin bakalım.
Kızınız Tarçın biraz durgunlaştı. Belli ki evde çok sıkıldı. Onunla İstanbul'u turlamaya ne dersiniz?
Çünkü artık can dostlar da İstanbul'daki toplu ulaşım araçlarını kullanabilecekler.
Hayvanları seviyorum ve metroya binmeleri güzel bir şey.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi toplu ulaşım araçlarında evcil hayvanların sahipleriyle yolculuk yapabileceğine dair karar aldı. O kararı da Genel Sekreter Yardımcısı Buğra Gökçe sosyal medya hesabından paylaştı. Metroya binebileceksiniz artık hayvanlarınızla.
Ay çok mutlu oldum. Yaşasın.
Biz Şila'yla beraber yolculuk yapabileceğiz. Çünkü Şila'nın tasması var ve en önemlisi ağızlığı var. Küçük ırk dahi olsa bu ağızlığı takmak mecburi. İşte bu sayede birlikte metroya binebileceğiz. Gel, gel. Gel, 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 gel. Seyahatimize başlıyoruz.
Ne güzel veterinere götürebilirim, gezmeye götürebilirim.
Biz Şila'yla birlikte gün boyunca seyahat edebileceğiz. Çünkü Şila 5 kilodan küçük. Eğer köpeğiniz 5 kilodan büyükse işte o zaman seyahat saatlerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Yoğun olan sabah 7 ve 10 saatleri arası, akşamda 4 ve 8 saatleri arası binmemek gerekiyor. Ama kediler sepetlerinde, kuşlar da kafeslerinde gün boyu seyahat edebilir.
O zaman artık ben de kuşumu getirebileceğim herhalde. Bence olması gereken bir şeydi zaten.
Aferin, gel.